Gelecek artık uzak bir kavram değil. Tam da burada, gözlerimizin önünde, dünyayı bildiğimiz şekliyle yeniden şekillendiren bir teknolojik gelişme dalgasıyla ortaya çıkıyor. Yapay zekadan uzay keşfine, dijital dönüşümden biyoteknolojiye kadar her alanda büyük değişimler yaşanıyor. Bu değişimler hayatımızın her yönünü etkiliyor ve geleceği daha önce hiç olmadığı kadar heyecan verici hale getiriyor. Devrim niteliğinde sağlık teknolojilerinden sürdürülebilir çözümlere kadar inovasyon hızı artıyor ve hem heyecan verici olasılıklarla hem de karmaşık zorluklarla dolu bir gelecek vaat ediyor. Sağlık sektöründe yapay zeka destekli teşhis sistemleri ve genetik mühendislik hastalıkların tedavisinde çığır açıyor. Enerji sektöründe ise yenilenebilir enerji kaynakları, fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltarak çevreyi koruma yolunda büyük adımlar atmamızı sağlıyor. Bu, benzeri görülmemiş fırsatların bir çağı, bilimsel atılımların insanlığın en acil sorunlarından bazılarını ele alma ve bizi yeni bir ilerleme çağına taşıma potansiyeline sahip olduğu bir dönem. Bilim insanları ve mühendisler, laboratuvarlarda ve teknoloji fuarlarında geleceğin teknolojilerini geliştirmek için gece gündüz çalışıyorlar. Bu yenilikler sadece günlük yaşamımızı değil, aynı zamanda küresel sorunları çözme yeteneğimizi de dönüştürüyor. Ancak büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Teknolojinin bu hızlı ilerlemesi, etik ve sosyal sorumluluk konularını da beraberinde getiriyor. Teknolojiyi nasıl kullanacağımız, onun getirdiği gücü nasıl yöneteceğimiz, geleceğimizi şekillendirecek en önemli sorulardan biri haline geliyor. Bu dönüşümsel dönemde ilerlerken, bu gelişmelere hem coşku hem de dikkatli düşünmeyle yaklaşmak, insanlığın ve yuva dediğimiz gezegenin iyiliği için kullanılmasını sağlamak çok önemli. Teknolojinin sunduğu fırsatları değerlendirirken, aynı zamanda onun olası olumsuz etkilerini de göz önünde bulundurmalıyız. Sürdürülebilirlik projeleri ve çevre koruma çalışmaları, bu dengeyi sağlamak için atılan önemli adımlardan sadece birkaçıdır. Bu, geleceği kucaklamaya, bu gelişmekte olan teknolojilerin potansiyelini keşfetmeye ve etkileri hakkında düşünceli bir tartışmaya girmeye davet. Sanal gerçeklikten insansız hava araçlarına kadar yeni teknolojiler hayatımızı daha önce hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde dönüştürüyor. Bu dönüşüm sürecinde her birimizin oynayacağı bir rol var. Gelecek sadece başımıza gelen bir şey değil, aktif olarak yarattığımız bir şey. Her bir yenilik, her bir buluş, geleceğimizi şekillendiren bir tuğla gibi. Bu süreçte işbirliği ve ortak çaba en büyük gücümüz olacak. Hep birlikte, açık fikirlerle ve daha parlak bir gelecek şekillendirmeye yönelik ortak bir taahhütle bu keşif yolculuğuna çıkalım. Keşif başlasın. Geleceği birlikte inşa edelim ve bu yolculukta birbirimize ilham verelim.
Teknolojinin sunduğu sınırsız olanakları keşfederken, insanlığın ortak iyiliği için çalışalım. Yapay zeka veya AI artık bilim kurgu ürünü değil, hızla günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geliyor. AI, sadece teknoloji meraklılarının değil, herkesin hayatında önemli bir rol oynamaya başladı. Günlük rutinlerimizde, iş yerlerimizde ve hatta evlerimizde bile AI'nın etkilerini hissediyoruz. Cebimizdeki akıllı telefonlardan sosyal medya akışlarımıza güç veren algoritmalara kadar AI, iletişim kurma, çalışma ve çevremizdeki dünya ile etkileşim kurma şeklimizi şimdiden şekillendiriyor. Akıllı telefonlarımızdaki sesli asistanlar, sosyal medya platformlarındaki kişiselleştirilmiş içerik önerileri ve hatta evlerimizdeki akıllı cihazlar, AI'nın günlük hayatımızdaki görünmez ama güçlü varlığını gösteriyor. Ama bu sadece başlangıç. AI şaşırtıcı bir hızla gelişmeye devam ettikçe potansiyel uygulamaları neredeyse sınırsız. AI sadece mevcut teknolojileri iyileştirmekle kalmıyor, aynı zamanda tamamen yeni olanaklar da sunuyor. Gelecekte AI'nın daha da ileriye giderek hayatımızın her alanında devrim yaratması bekleniyor. Benzersiz genetik yapımıza göre uyarlanmış kişiselleştirilmiş tıbbı, hastalıkların önlenmesi ve tedavisinde devrim yaratacak. AI, tıbbi araştırmalarda ve hasta bakımında daha hassas ve etkili çözümler sunarak sağlık sektöründe büyük bir dönüşüm sağlayabilir. Yollarımızda hassasiyet ve güvenlikle ilerleyen sürücüsüz arabaları, trafik kazalarını azaltarak ve ulaşımı daha güvenli hale getirerek şehirlerimizdeki yaşam kalitesini artırabilir. AI destekli ulaşım sistemleri sadece bireysel araçları değil, toplu taşıma ve lojistik sektörlerini de dönüştürebilir. Veya ihtiyaçlarımızı tahmin eden ve giderek daha karmaşıklaşan hayatlarımızı yönetmemize yardımcı olan akıllı asistanları hayal edin. Bu asistanlar, evlerimizdeki enerji tüketimini optimize edebilir, alışveriş listelerimizi yönetebilir ve hatta kişisel sağlık ve fitness hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olabilir. Bu gelişmeler, artan verimlilik, kolaylık ve hatta hayat kurtarıcı yetenekler vaat ediyor. AI, iş yerlerimizdeki verimliliği artırarak daha yaratıcı ve stratejik işlere odaklanmamıza olanak tanıyabilir. Ayrıca, günlük hayatımızdaki rutin işleri otomatikleştirerek bize daha fazla boş zaman kazandırabilir. Bununla birlikte, AI'nın yükselişi, aynı zamanda proaktif olarak ele almamız gereken etik ve toplumsal zorlukları da beraberinde getiriyor. AI'nın gücünü sorumlu bir şekilde kullanmak, sadece teknolojik değil, aynı zamanda insani bir sorumluluktur. Mevcut önyargıları sürdürmeden veya sosyal eşitsizlikleri daha da kötüleştirmeden, AI'nın sorumlu bir şekilde geliştirilip dağıtılmasını nasıl sağlayabiliriz? AI'nın karar alma süreçlerinde şeffaflık ve hesap verebilirlik sağlamak, bu teknolojinin adil ve eşitlikçi bir şekilde kullanılmasını garanti altına alabilir.
Bunlar kolay sorular değil. Ancak bu yeni akıllı makineler çağına girerken boğuşmamız gereken sorular. AI'nın etik ve toplumsal etkilerini anlamak ve yönetmek, bu teknolojinin potansiyelinden en iyi şekilde yararlanmak için kritik öneme sahiptir. Açık diyaloğu teşvik ederek, AI gelişiminde şeffaflığı teşvik ederek ve etik kaygıları ön plana çıkararak, bu dönüştürücü teknolojinin gücünden herkesin yararına yararlanabiliriz. AI'nın geleceği sadece teknolojik ilerlemelere değil, aynı zamanda bu ilerlemelerin toplumsal ve etik boyutlarına da bağlıdır. Bu nedenle, AI'nın gelişimini yönlendiren ilkeler ve değerler hepimizin ortak sorumluluğudur. Yüzyıllar boyunca insanlık, yıldızlara hayranlıkla ve tutkuyla bakmış, gökyüzünün derinliklerinde neler olduğunu merak etmiş ve bu bilinmezliğin peşinden gitmeyi hayal etmiştir. Kozmosun sırlarını çözebileceğimiz günü hayal etmiştir. Bu hayal, insanlığın en büyük tutkularından biri haline gelmiş ve bizi sürekli olarak daha ileriye, daha yükseğe itmiştir. Bugün, bu rüya her zamankinden daha yakın. Modern teknoloji ve bilimsel ilerlemeler sayesinde uzayın derinliklerine ulaşma yolunda büyük adımlar atıyoruz. Uzay araştırmalarına yeniden yatırım yapılması ve roket teknolojisindeki çığır açan gelişmelerle yeni bir kozmik keşif çağının eşiğindeyiz. Bu yeni çağ, sadece bilimsel keşiflerle sınırlı kalmayacak, aynı zamanda insanlığın geleceğini de şekillendirecek. Özel şirketler, uzay yolculuğunun sınırlarını zorlamak için devlet kurumlarıyla güçlerini birleştirerek uzay yolculuğunu her zamankinden daha erişilebilir ve uygun fiyatlı hale getiriyor. Bu işbirlikleri, uzay araştırmalarının hızını ve kapsamını artırarak daha fazla insanın bu büyük maceraya katılmasını sağlıyor. Uzay araştırmalarına olan bu yeni odaklanmanın etkileri çok geniş kapsamlı. Bu sadece evreni ve içindeki yerimizi anlama biçimimizde devrim yaratabilecek bilimsel keşiflerin kilidini açma potansiyeline sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda dünyevi kaygıları gidermek için bize fırsatlar da sunuyor. Asteroid madenciliğinden uzay tabanlı güneş enerjisine kadar, uzay araştırmaları yoluyla elde edilen kaynaklar ve bilgiler, kaynak kıtlığını gidermemize, yeni teknolojiler geliştirmemize ve türümüzün uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamamıza yardımcı olabilir. Asteroid madenciliği, gezegenimizdeki kaynakların tükenmesi endişesini azaltabilir. Uzayda bulunan değerli metaller ve mineraller, dünya üzerindeki endüstriler için yeni bir kaynak sağlayabilir. Uzay tabanlı güneş enerjisi ise, temiz ve sınırsız bir enerji kaynağı olarak enerji krizlerine çözüm olabilir. Bu teknolojiler, dünya üzerindeki enerji ihtiyacını karşılamak için devrim niteliğinde olabilir.
Uzay araştırmaları yoluyla elde edilen kaynaklar ve bilgiler, kaynak kıtlığını gidermemize, yeni teknolojiler geliştirmemize ve türümüzün uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamamıza yardımcı olabilir. Bu yenilikler, sadece bilimsel ve teknolojik ilerlemelerle sınırlı kalmayacak, aynı zamanda sosyal ve ekonomik alanlarda da büyük değişimlere yol açacaktır. Kozmosa doğru ilerledikçe, yanımızda insanlığın umudunu ve yaratıcılığını taşıyoruz ve sonsuz olasılıklarla dolu bir geleceğin kilidini açmaya hazırız. Bu büyük macera, sadece birkaç kişinin değil, tüm insanlığın ortak hayali ve çabasıdır. Gelecek, yıldızlarda yazılıdır ve bizler bu yazıyı okumaya hazırız. Sağlık hizmetleri alanı, insan yaşamını benzeri görülmemiş şekillerde uzatan ve geliştiren, teknolojik gelişmelerin yönlendirdiği derin bir dönüşüm geçiriyor. Yapay organlardan ve gen düzenlemeden kişiselleştirilmiş tıbba ve uzaktan hasta izlemeye kadar sağlık hizmetlerinin geleceği, teknolojinin gücüyle giderek daha fazla iç içe geçiyor. Kronik hastalıkların ortaya çıkmadan önce teşhis edilip tedavi edildiği, zayıflatıcı yaralanmaların gelişmiş protezlerin yardımıyla iyileştirildiği ve yaşam sürelerimizin rejeneratif tıbbın gücüyle uzatıldığı bir dünya hayal edin. Bunlar, önümüzde yatan olasılıkların sadece bir kısmı. Bu gelişmeler, sağlık hizmetlerinde devrim yaratma, dünyanın her yerinden insan için daha erişilebilir, uygun fiyatlı ve etkili hale getirme potansiyeline sahip. Ancak, herhangi bir dönüştürücü teknolojide olduğu gibi, bu gelişmelerin etik ve toplumsal etkilerini ele almak, sorumlu ve adil bir şekilde kullanılmasını sağlamak çok önemlidir. Hasta refahını önceliklendirerek, tıbbi araştırmalarda şeffaflığı teşvik ederek ve bu hayat değiştiren teknolojilere eşit erişimi sağlayarak, sağlık teknolojisi devriminden herkesin yararlandığı bir gelecek yaratabiliriz.